Kazan'ın yiğitleri, ak yüzlü ak gençleri, selam olsun sizlere. Kazan'da yıllardır destan yazan, Kazan'da güzelliklere imza atan, tarihini bilen, geçmişini bilen, milli ve manevi değerlerine bağlı yiğit insanlar, selam olsun sizlere. Bugün, bugün burada bir bayram var. Bugün burada demokrasinin bir şöleni var. Bacılarımızla, yengelerimizle, gençlerimizle kurduğumuz köprülerin yapım kutlaması. Bu kutlama Kazan'ın geleceğinin inşa kutlaması. Bu kutlama bizim işimiz sevda için. Dostun evi gönüllerdir. Gönüller yapmaya geldik. Biz kırıp döken bir gençlik olmadık. Biz olmadık. Biz büyüğümüze, biz tarihimize, biz küçüğümüze, herkese sevgiyle yaklaşan, biz Ovası'nın meydanından sesleniyorum. İçeride istikrarın sembolü olmuş, dışarıda itibarın sembolü olmuş, sadece milletin değil, ümmetin lideri, kurucu genel başkanımıza, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a selamlar olsun.
Söyle bu ikilik için bitsin bu ayrılık,
Yeni Türkiye'nin yeni mimarı, Genel Başkanımız, Başbakanımız Ahmet Davutoğlu hocamıza selamlar olsun. Bugün ismi milli egemenlik olan, bir zamanlar harabe olan bu Milli Egemenlik Parkı'nı bu hale getirmemizde katkısı olan siz Kazanlılara, siz Kazan'ın ak yürekli gençlerine selam olsun. Selam olsun kırk metrelik dev Türk bayrağını göllere çekenlere. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır, toprak. Eğer uğrunda ölen varsa vatandır diyen bu gençliğe selam olsun. Kimse, kimse seksen bir vilayetten Kazan'a gelen Mardinlisinden, Diyarbakırlısından, Urfalısından, Anteplisinden, Yozgatlısından, Vanlısından, Kırşehirlisinden, Çorumlusundan, her biriyle Kazan'a gelen bu güzel insanlarla birlik ve beraberliğimizi, sevgi ve muhabbetimizi asla bozmasına izin vermeyeceğiz.
Ve Kazan Ovası'na ekmek istedikleri fitne tohumlarını kendi şahsi ikbal ve ihtirasları yüzünden yalanlarını onların nasıl oturmakla yüzlerine vurduysak yedi Haziran'da Kazan'da gençlik olarak, Kazan olarak bir destan daha yazmaya hazır mısınız? Gelsinler ve görsünler ki Lokman Ertürk'ü, gelsinler ve görsünler ki AK Parti'nin liderinin arkasında kimler olduğunu ve bu gücü nereden aldığını, gelsinler de şu rahmetin rahmet olarak yağdığı şu ovaya, dualara çıktığımız bu günlerde nasıl böyle bereketli bir programda Allah'ın rahmetinin nasıl yağdığını bu güzel insanlar üzerine gelsinler de görsünler. Yalanla, iftirayla siyaset yapan ağababalarının bugünkü hallerini görerek ibret almayanlara Allah nasip ederse yedi Haziran'da yine bir sürprizimiz olacak. Olacak mı? Olacak. Elhamdülillah. Biz, biz sadece slogan milliyetçiliği atan insan olmadık. Sadece şehitlerimiz adına yaptırdığımız parkın sayısı onlarca geçti. Kültür merkezlerimizde, gençlik merkezlerimizde, kapalı spor salonlarımızda, bocce salonlarımızda, aile yaşam merkezlerimizde, beş tane konferans salonlarıyla, fitness salonlarıyla, yüzme havuzlarımızla gençliğimize hizmet ettik. Biz gençliğimizi, biz gençliğimizi sokaklara salmadık. Biz gençliğimize bir şuur kazandırdık. Allah'a hamdolsun ki üçüncü defa üst üste bizi seçen bu gençlik her zaman da burada olacak. Kazanın geleceği işte buradaki bu gençlik olacak. Biz, biz kimsesizlerin kimi olduk. Biz sessiz çoğunlukların sesi olduk. Biz garibin, kurabanın, fakirin sofrasında onun çorbasına kaşık sallarken derdiyle dermanlaşmasını bildik. Biz sevgiyle insanlara yaklaştık. Kırmadık, dökmedik. Bize yumruk sıkanların elini sıktık. Bize taş atanların biz güller fırlattık. Ve Allah'a hamdolsun ki hep biz kazandık. Birileri birilerinden ümit edebilir. Davasına ihanet edenler, hortumları kesilenler şimdi yuvalanmış. Onlardan ümit bekliyor. Dön de tarihine bak. Dön de savunduğun o ülküne bak. Ülkü demek totem, sembol, haç değil. Ülkü demek tok ilkeler hiç değil.
Değerli Kazanlılar, inşallah Allah'ın izniyle yedi Haziran'a on gün kaldı. Benim için değil, ülkem için, milletimiz için, yavrularımızın ve çocuklarımızın geleceği için, ümmetin lideri olan Recep Tayyip Erdoğan'a olan vefa borcumuzu ödemek için Genel Başkanımız, Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'na şu Kazan'a yaptıkları hizmetlerin bedelini, vefasını göstermek için bir kez daha Kazan Ovası ak gençliğin yuvası olduğunu göstermeye hazır mısınız? Şimdi rahmetin sihir gibi yağdığı bugün de yedi bin insanla beraber haykıracağız.
Hedefi aşkla vurmaya, nefrete karşı durmaya, yunusça dünya kurmaya söyle var mısın?
Bir şiir, bir şiirimizi, bir şarkımızı beraber söyleyeceğiz.
Söyle var mısın?
Beraber yürüdük biz bu yollarda.
Gel kulak ver bu türküye, hedef yepyeni Türkiye, hizmet için bu ülkeye söyle var mısın?
Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda
Söyle var mısın? Nice
bana her şey sizi hatırlatıyor.
çok yolumuz var bu yolun sonuna
Bana her şey sizi hatırlatıyor.
var mısın?
yedi Haziran seçimlerin en büyük gecesinin arifesinde şimdiden ülkemize, milletimize hayırlı uğurlu olsun. Gazamız olsun, yolunuz ak ve açık olsun. Allah'a emanet olun.